Vallahi çok heyecanlıyız. Bugünleri bekliyorduk. Sanat için, insanlar için çok güzel bir gece olmasını temenni ediyorum.
Genco Erkal adını duyunca ilk bilet alanlardan biri benim.
1 Temmuz bugün ilk kez yani bir normal hayata dönüş günü ve ilk oyun Genco'nun. Ben de konserlerime yakında başlıyorum. Büyük bir mutlulukla buradayız. Tüm sanatçı arkadaşlar yeni bir ikinci hayata başlayacağız bu pandemi sonrası. Güzel bir oyun seyredeceğimizi düşünüyorum.
Çok güzel bir kültür hizmeti. Kadıköy'e de çok yakışıyor böyle bir şey doğrusu. Onun için de mutluyum ayrıca.
Kadıköy her zaman olduğu gibi bugün de sinemanın, tiyatronun, plastik sanatların ve selam bütün disiplinleriyle sanatın yanında durmaya devam ediyor. Bu sahnede Ahmet Arif'in güzel ömrüne adanmış bir eseri Genco Erkal gibi bir ustanın eşsiz performansıyla seyredeceğiz. Şimdi izninizle o büyük ustanın o muhteşem dizeleriyle bitirmek isterim. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin koncası. Nerede olursan ol, yürü üstüne üstüne. Tükür yüzüne celladın. Fırsatçının, fesatçının, hainin, dayan, rüsva etme beni. İyi ki geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize iyi seyirler.